Attım attım.
Körüm körüm.
Ya ama ya.
Ama.
Ya vurma bana.
Kill him.
Ya benim bir tane yeleğim var, tamam. Şişme yelekler oluyor. Aga annem yeleği makineye attı. Yelek söndü amına. Ben bunu nasıl şişireceğim amına? Hadi yeleği şişirmem lazım. Sen şaka mı sandın? Hayırdır ya sana? Hayırdır ya? Beylikdüzü kedi köpek. Alo. Kız yaptım, çiğniyorum. Kahvenin özelliği abi seni.
Bak bak.
Alo.
Makine güzel konuşuyorsun. Makine güzel konuşuyorsun ama babaannen öldü ya.
Niki, Niki'nin Nick'ini nasıl biliyor bak. Nick'ini nasıl biliyor? Öz makine koymuş bak. Öz makine koymuş. Annesinin Nick'i de aynıydı. Onunkisi de öz makineydi.
Dur ben tuvalete gidip geliyorum, bekleyin. Tapir babanın ensesini üflüyorum şu an. Arkasını dönüyor, yumruğu bir koyuyorum. Allah'ını şaştı bak şimdi yere yatırdım, götünden sikiyorum babanı, bekle.
Müdahale ettim. Yapacak bir şey yok.
Ben tuvalete gidiyorum. Annem çişimi yaptıracak, bir dakika. Her zaman hareketli olacaksın. Belli bir noktaya geldik amına koyayım.
Tamam hocam.
Biz bu anasını siktik. Anasının amını siktik, tamam mı? Biz bu spor salonunda her, her şeyi yaptık yani, öyle söyleyeyim sana. Şimdi ben sana yüz elli kilonun altına gireyim. Yarrağı yersin direkt kökten. Eldivenin var mı kardeşim?
Çorap geçiriyorum ben hocam ellerime. Tamam hocam.
Protein tozu vesaire kullanıyorsun.
Margarin var. Margarin yiyorum ben.
Margarin yiyorum ne amına koyayım ya. Bu çocuk teyzesine supleks çeken çocuk mu? Bu kim? İlk önce bir ısınma hareketleriyle başlıyoruz ufak tefek.
Hocam yalnız yarım saat içinde elli bin tane şınav çekmem gerekiyormuş. Furi hocam öyle söyledi.
Vallahi satırı fırlatacağım beynine. Şimdi az kaldı amına koyayım ya.
Çektim.
Geldin. İki tane halıyı alıyorsun, tamam mı? Cesetsiz var mı halı? Cesetsiz.
Var.
Kilim var. İki tane kilimi aldın, tamam mı eline?
Tamam bir tane var.
Yana aç.
İkiye böldüm kilimi.
Fly.
iki yaptım.
Tamam. İkiye böl anasını sik onu. Ama o sürekli böleceğin zaman kan kaybedecek. Seri basman lazım ki o kan bitmeden. Ağırlık düşüyor çünkü kan kaybı oldukça.
Hocam ölüde kan olur mu amına?
Falan filan onlar ayarlama.
Olur hocam, adamın içinde ne var? Yarrak mı var?
Daha
Şöyle orta boy yarrak olsun ama çok büyük olmasın. Atıyorum yirmi beş santim yarrak yesen. Onun içinde otuz gram protein vardı. Sen zaten bir öğünde en fazla otuz gram sentezleyebilirsin. Ufak bir şey yaptım. Kendimi tutamıyorum biliyorsun. Çok bilgili olduğum için.
Maşallah akıyor hocam bilgi sizden. Şelale gibi.
Şimdi eyvallah. DUR altında kap bilgiyi. Nasıl? Adamı böldün ikiye. Anasını siktin adamı. Böyle ikiye böldün adamı. Bir ayak önde hocam.
Böldüm şu an hocam.
Aldın. Şu şekilde duruyorsun.
Tamam. Yine Allahu Ekber'e bakıyorum.
Kaldırıyorsun. Allah'a kaldırıyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Adamı al Allah'ım diyorsun. Kaldırıyorsun. Öldürdüm alın. Öldürdüm alın. Shoulder press. Lateral. Yana açış. Böyle rahatlıkla omuzlar yanıyor. Kanlar fışkırıyor ama aynı zamanda. Her yer kan, anasının amı gibi. Böyle fışkır. Böyle arada dinlenmelerde vücudu sıcak tutmak adına aldın. Adamın anasını avradını sikim.
Şu an.
Şöyle domaldın. Tamam şu, şu tişörtte kaldır yani.
Oo.
Götü çıksın piyasaya.
Tamam tamam hocam.
Göt yani burada önemli olan zaten götün çıkması.
Önemli evet.
Bas.
Bacaklar kırık değil mi?
Hareketler devam.
Kaç saniye dinleneyim? Bir saniye yeterli mi hocam?
Bir saniye çok. Göbek deliği burnuna değsin. Bırak. Değsin. Bırak. Harika. Sistem bu. Bastın.
Tamam.
Sardın zurna dürümü. Aldın. Komple halıyla. Zurnayı kaldır.
Buruna kadar mı hocam?
İndir. Kaldır zurnayı. Harika. Bacağı koydun buraya. Eğil, kalk. Eğil, kalk. Bu. Sistem bu. Adamın anası, avradı, kim varsa adamı sarıyorsun halıya, tamam mı? Adamın anası, avradı bile halının içinde hepsi.
Is.
Is. Arada minik şovlar yapabilirsin.
Ne gibi hocam?
Is.
Ha.
Is.
Oo.
Bunlar tabii prison, hapishane. Tamam mı? Haberi bile yok havada onu tuttuğunda. Tuttum bunu, anasını avradını s*** böyle birinin anasını avradını suplex çektim ikili.
İki de. Oo.
Tuttum hem anasını hem avradını supleksi koydum, bel kırdım direkt saniyede. Eskiden olsa üç yüz kişiye suplex çekiyordum. Tutuyordum iple, iple bağlıyordum bak. Tutuyordum üç yüz kişiyi bağlamışım iple.
Buyurun hocam.
Uçurumdan sarkmış üç yüz kişi, iple tutuyorum iki elimle hepsini. Tuttum.
Bir.
Pat bir koydum abi.
Uf.
Anaları sikildi.
Üf.
Komple üç yüz kişi. Görüyor musun?
Maşallah maşallah. Oo, gördüm gördüm. İyi sallıyorsunuz hocam belinizi.
Müthiş.